Merhaba arkadaşlar, spor sahasına hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bugün bir değişiklik yaptık, senden bana aldık. Senin konuşacak çok şeyin olduğu için böyle yaptık. Bir de mutlusun tabii hafta sonunda.
Bugün çekeceğim güleceğim.
<laughs> Efsane başkanımızın.
<laughs> Bundan sonra çekeceğim güleceğim.
<laughs>
Sakin.
İyi bakalım. Değişiklik oldu ya, güzel oldu. Ben de zaten ona uygun bir tişört giydim. Pardon, sivit giydim bugün. Kurt.
Kurt mu?
Evet.
Kurt yediği ayazı unut.
Kedi. Aa, kedi.
<laughs>
<laughs>
Kurt kışı geçirir. Ama yediği ayazı unutmaz, haberin olsun.
Evet.
O yüzden de tabii.
Öyle mi diyorsun? Kaç ayaz geçti üstünde?
O zaman başla bakalım, derbiyle başlayalım. Beşiktaş 2 Galatasaray 0.
Şöyle başlayacağım. Bak şimdi. Trabzonspor öldü.
<laughs>
Başakşehir öldü. Fenerbahçe öldü.
Nereye öldü kardeşim? Aynı puandayız.
Öldü.
Dur adam.
Galatasaray öldü.
Polat.
Sen Sergen Yalçın. Bir tek sen kaldın. Hocam yani ne diyelim?
Yorgun Demokrat şarkısını da gönder.
Artık ne diyeyim ben?
Bir sen kaldın geriye.
Artık ne diyeyim, her hafta övmekten ben adamı bıktım yani gerçekten. Şimdi maça şöyle başlayalım. Bir kere Galatasaray Dolmabahçe'ye niye gelmiş biliyor musun? Kar yağıyor çok güzel İstanbul'da. Gece sokağa çıkma kısıtlaması var ondan sonra. Aa, biz serbestiz çıkmak için, maç için çıkmak için serbestiz.
Denizde manzaralı saha var.
Oo, şu manzaraya bir bakalım.
<laughs>
Acaba nasıl etraf falan filan. Galatasaray böyle gelmiş. Ondan sonra oyunu da kitlemiş beraberliğe Fatih Terim. Berbat bir maç izledik bence yani. Baktığınız zaman.
Bence çok kötü bir maçtı ya.
Evet. Çok kötü bir maçtı. Atan kazanır diyebileceğimiz bir maçtı aslında. Larin atabilseydi o 35. dakika falandı zannediyorum.
3 olurdu Larin atsaydı.
Ya evet, biraz da erken açılabilirdi. Onun dışında Beşiktaş'ın ön alan oyuncularının performansı berbattı. Aboubakar, Larin, Ghezzal, Oğuzhan çok kötü oynadı. Hiç beklentimin çok altındaydı yani hepsi.
Peki burada Galatasaray iyi defans yaptı diyebilir miyiz bunlara?
Ya onu da söyleyebilirsin.
Yarkın söylemez.
Luyindama ile Marcao'nun Aboubakar oynatmamasından bahsedebilirsin. Onun dışında Galatasaray'ın iyi diyebileceğimiz oyuncusu, en iyi oyuncusu Cüneyt Çakır'dı. İkinci en iyi oyuncusu uzak direkteki yardımcı hakem Bahattin Şimşek'ti.
<laughs>
Ondan sonra Galatasaray'da da bir şey yoktu. Yani Josef'e bir özel parantez açmak gerekiyor tabii. Adam derbiler için şeye gelmiş, futbolcu olmuş yani baktığınızda. Fenerbahçe'de de böyleydi bu adam.
Öyleydi aynen. Derbi çok seviyor Josef. Kendini inanılmaz adıyor derbilere.
Çok seviyor. İnanılmaz adıyor. Gol sevincine falan gördünüz mü yani? Dikkat ettiniz mi?
Evet.
İnanılmazdı. Her ikili mücadeleyi kazandı. Her dönen topu aldı. Top kazandı. Oyunu oynadı. Golünü attı en kritik anda. Klas'ta bir gol.
Evet, güzel bitiriş. Çok iyi bir bitiriş.
Tabii canım, o kontrol, köşeye topu bırakması gayet güzeldi.
Ters gösterdi yani.
Galatasaray'ın 10 kişi kalması bence çok etkiledi mi bilmiyorum. Zaten aynı oyunu oynuyordu Galatasaray.
Evet.
Kendi sahasında kapanmıştı. 10 kişi kaldıktan sonra bana göre çok bir şey değişmedi.
Galibiyeti kutluyorum Beşiktaş'ımın. Bu sezonki bütün büyük maçları kazandık. Bu da bu saatten sonra Sergen Yalçın neler yapabileceğini çok net bir şekilde gösterdi. Ligin geri kalanı için ne olur hiç belli olmaz. Çok uzun bir maraton var. Çok fazla maç oynanıyor. Önümüzdeki hafta, 1-2 hafta sonra mesela bir anda bakarsın 3. oluruz yani. O çok değişik bir şey.
Evet. Şu an 3. olma zor ama biz yani Fenerbahçe'de Beşiktaş'ta 5 puan fark açtı.
Galatasaray'la biraz açıldı puan farkı. Ha, evet. Hiç belli olmaz ama yine de koronavirüs süreci devam ediyor mesela baktığın zaman.
Evet.
Güzel de çok mutluyuz yani Beşiktaş'tan.
Bize gelsen de konuş, ben en son derbiyi konuşayım.
Şimdi katılmadığım şeyler var tabii yani bunlardan bir tanesi Galatasaray 10 kişi kalmasaydı da değişir miydi? 10 kişi kalmasaydı Galatasaray maç bence 0-0 biterdi. Çünkü
Ya ben işte maç izlerken hep bir şey olacak atacağız modundaydım ben yani. Yani ne olursa olsun gol gelecek modundaydım ben yani.
ya şimdi üretim sıfırdı Beşiktaş'ta. Topla oynayan bir Beşiktaş vardı ama istediği pozisyonları yakalayamayan bir Beşiktaş vardı.
Yok işte evet ön olan hiç etkisizdi yani hiç yoktu.
Hiç yoktu.
Aboubakar falan.
Galatasaray'da da aynı şekilde. Yani kilit bir maç, çok iğrenç bir maç.
Evet evet.
Tam 0-0'a adanmış bir maçtı yani.
Evet. Tam tam. Yani Fatih Terim, hakem, Sergen Yalçın da okey dedi. Beşiktaş da okey dedi buna.
Evet, herkes 0-0 okeyledi.
Herkes 0-0'a okeydi yani bence de.
Beşiktaş biraz daha toplu oynuyordu. Hani maçı biraz daha istiyordu bana göre. Galatasaray'a göre daha fazla şey üretmeye çalıştı ama üretim konusunda Galatasaray iyi kilitledi Beşiktaş'ı. Güzel kapattı yani Ghezzal'ı, Aboubakar'ı aldığım zaman zaten bir şey kalmadı.
Bence de. Bir şey kalmadı zaten evet.
Bir Larin kalıyor. Larin de böyle maçlarda ekstra performans gösterebilecek kalibrede bir oyuncu değil.
Değil.
Bir tane pozisyon karşı karşıya kaldı. Onda da değerlendiremedi zaten. Maç önü benim görüşüm şuydu, hani Beşiktaş ilk golü bulursa eğer bu maç dedim 2'ye 3'e 4'e gider. Çünkü Galatasaray yüklenecek. Beşiktaş çok hızlı kontraya çıkıyor. Ve en iyi silah Beşiktaş'ın bu. Oradan 2'ye 3'e 1 dedim.
Ki ikinci gol de öyle oldu.
İkinci golü böyle buldu.
Evet.
Orada Luyindama'nın gerçek bir hatası var.
Var var.
Yani Luyindama gönderilecek deniyordu. Luyindama çok büyük zararla gönderilir. Şu an Luyindama'yı alacak herhangi bir kulüp olduğunu düşünmüyorum.
Bence de. Bir de
Yani 5 milyon eurodan fazla, 5 milyon bile çok bence Luyindama'ya şu an.
büyük bonservis verildi değil mi ona gelirken?
875 mi öyle bir şeydi galiba. Ya o paraya biz Kayır'ı almıştık.
Sıra geldi mi?
Evet, bir de Galatasaray gözünden dinleyelim bakalım.
Ne diyorsun?
Ne anlatacağım çok merak ediyorum.
Yani.
Şimdi maç başladı. Bence Fatih Terim çıkabileceği çok doğru bir 11 ile çıktı ki nitekim Beşiktaş'ta Hatay'a karşı böyle bir 11 ile çıkmıştı Necip, Josef Atibalı. Yani Galatasaray'da Etebo, Taylan, Belhanda yaparak çıkabileceği bence derbiye en güzel 11 ile çıktı. Sadece Şener hariç orada. Şener de sakatlandı zaten.
20'de mi ne sakatlandı değil mi?
Hmm.
20 mi 25 mi?
Bir şey söyleyeyim mi? Lines niye oynamıyor ki zaten ilk 11'de?
Şener geçen maç iyi oynadı.
O mesaj
O yüzden Şener oynattı.
Öyle mi?
mesaj. Bunlar mesaj yönetimi. Transfer mesajı. Her sene olur. Yani Fatih Terim'in olduğu her sene ligin böyle 18. haftası, 17. haftası bir mağlubiyeti olur Galatasaray'ın. Yönetime mesaj amaçlı kötü bir sağ bek olur, stoper olur falan.
Ha.
Neyse. Onu konuşuruz da. Maç başladı. Bence Galatasaray, bu benim gözümde, Maçı daha çok isteyen taraftı Beşiktaş'a göre. Yani daha çok istiyor dedim, yani yüklendi, hücum yaptı gibi bir şey yok. Galatasaray daha çok istiyordu. Sürekli marka oyun kurmaya çalışıyordu. Oğuzhan'dan kapılan toplar ya da Beşiktaş kanadında Josef'in kaptığı toplarla ya Beşiktaş hücuma çıkıyordu ya Galatasaray hücuma çıkıyordu. Fakat Beşiktaş'ın ilk girdiği hücum Marcao'nun yanlış pası ve Larin'in dışarı vuruşu. %100'lük gol pozisyonu. Şimdi şunu anlamıyorum ben, Beşiktaş mesela Yarkın söyledi de Beşiktaş maçı daha çok istedi ya da işte maça hükmetti diye Beşiktaş ilk defa bu sene ilk yarı kaleye isabetli şut çekemediği bir maçı geride bıraktı.
Bana da öyle geldi ama Galatasaray top oynamadı.
Şimdi bu bir.
Üretim sıfırdı zaten.
İkincisi Galatasaray Marcao'nun vurup Atiba'nın gole giden bir topu.
Bence o top dışarıya gidiyordu. Benim fikrim öyleydi.
O gol top gole gidiyordu. Onu çıkarması ya da nasıl söyleyeyim, Cüneyt Çakır'ın Galatasaray %100 gole giderken oyunu durdurması.
Evet, o pozisyon.
Rozier'e kırmızı kart olur muydu olmaz mıydı?
Ne kırmızı kart ya?
Ya şeyde oyun durduğunda Saracchi'ye kayışı vardı. Marka pozisyonunu söylemiyorum. Orada hiçbir şey yok bence.
Onu görmedim.
Bence ilk sarı kart bile hatalı Rozier'e verilen.
Evet.
Jack Arda Josef pozisyonu sarı kartsa Rozier'in Diagne yaptığı sarı kart olamaz.
Tehlikeli hareketten vermiştir ama orada. Arda da çok sert girdi mesela Josef orada.
Yani orada hep konuştuğumuz şey var yani Arda Josef'e çok sert girdi diyoruz. Kamerayı durduruyorsun, evet ayağa basmış gibi duruyor ama orada sürtüp geçme var. Ya zaten bunu
Ya bence de öyle kırmızı kart olmaz da
Yok yok
yani kırmızı kartlık
sarı kart.
bence değil, hayır.
değildi.
O sarı kartsa mesela Rozier'in Diagne yaptığı daha hafifti. O sarı kart olmamalıydı diyorum ben.
O tehlikeli girişten verdiler onu. Tehlikeli hareket var ya ondan.
Neyse.
Kırmızı kartta fiksiz ama herhalde Diagne'nin.
Dur
Tabii canım.
Ha.
geleceğim canım.
<laughs>
Sonra ikinci yarı başladı. Galatasaray biraz daha Beşiktaş gelmeye başladı. Artık dedi ki biz de oynayalım bu topu. Çünkü marka hata yapmadan ya da luyindama hiçbir şey yok.
Ama ilk yarıda öyleydi. %60'a %40 da topla oynama.
%60 isterse 70 olsun.
Hiçbir şey yoktu canım. Üretim sıfır.
Montero'dan Vida'ya, Vida'dan Montero'ya, o Rıdvan'a Rıdvan vursun.
Ya ben öyle görmedim maçı. Ben
Yani
Tabii canım bana
farklı gördüm.
ya bu benim gözümde en azından.
göre de öyle değil zaten.
Şöyle Diagne kırmızı kartı görene kadar maçın seyri belliydi. Ya 0-0 ya da Galatasaray bir tane atar biterdi bu maç.
Evet.
Yani belliydi yani bir şey olacaktı ya duran toptan atacaktı Galatasaray, bir şey olacaktı yani.
Ya işte ben de öyle görüyorum. Bir şey olacaktı biz atacaktık diye. Ben de o şekilde görüyorum yani maçı.
Ben tam 0-0'a bağlamıştı bence maç kendini.
Diagne'nin kırmızı kartı tamamen bak karar %100 doğru.
Ya bence de doğru canım.
Galatasaray yönetiminin alacağı kararı bekliyoruz. Bakalım Diagne'ye artık yani bu kaç oldu abi?
Galatasaray yönetimi
Bak Belhanda Fenerbahçe'yi 3-1 Galatasaray'ın yendiği maçta Deniz Türüç'e tokat attı.
Hmm.
Deniz Türüç orada tokat atmasa Galatasaray 10 kişi kalacak ve maç o ara 2-1.
Evet. Evet.
Şimdi Diagne bunu yapıyor. Böyle bir derbide. Yani Diagne, sen karateci misin kardeşim?
Sattı maçı sattı. O nasıl bir tekmeydi, adamın kafasını yararsın ya.
Yani Montero'da da ne kafa varmış, yarılmadı yani. Çok şaşırdım. Öyle çivi gelse bana var ya 3 gün hastanede yatarım.
Saçları sık ya o yüzden herhalde.
Yani
<laughs>
Ya ben yesem sıkıntı mı yaşardım?
evet.
<laughs>
Şimdi Diagne böyle. Belhanda böyle ve Belhanda derbinin en kötüsü. Bak en kötüsü ve benim üzüldüğüm şey şu. Fatih Terim 3,5 yıldır Galatasaray'da. İkinci döneminde. Ya 3,5 yıldır oynuyor bu adam ya.
Ama Belhanda evet.
Kötü diyoruz oynuyor. Kötü diyoruz oynuyor.
İşte şampiyon olan takımların da 10 numarası aslında Belhanda. 3 kere mi şampiyon oldu?
2.
İki galiba.
Üst üste Fatih Terim'le 2.
İki kere oldu. Bir kay yoktu yoktu yok.
Hamza ilk dönemde yok muydu? Sneijder'den aldınız verdiniz ya formayı.
Yok, o geldiği sene şampiyon oldu işte.
Tamam.
Tudorlu senede geldi.
Fatih Terim o zaman mı geldi? Hamza Hamzaoğlu dönemi değil mi o?
Fatih Terim bak Tudor vardı.
Tudor Tudor doğru Tudor.
Öyle mi?
Tudor gitti.
Tudor.
Fatih Terim Göztepe maçıyla geldi.
Hmm.
Sonra şampiyon oldu Galatasaray.
Anladım tamam.
Ama
Hamza Hamzaoğlu şampiyonluğunda Sneijder falan var mıydı?
evet, evet.
Orada şey de vardı bir tane.
Var mıydı?
Yasin Öztekin.
Yasin şampiyon yaptı zaten de.
Yasin he Yasin. 1-0 Yasin.
Ronaldo Yasin.
<laughs> 1-0 Yasin.
Evet. Yasin şampiyon yaptı da.
Yasin Muslera Muslera. Muslera çok iyiydi o sene.
Neyse devam edelim.
Neyse. Fakat Sergen Yalçın şunu gösterdi. Ben bunu gördüm yani. Gerek golden sonra duruşu, gerek oyuna dokunuşu, gerek oyuncuların üstündeki ağırlığı şunu dedi. Herkes çekilsin. Türkiye'nin yeni en iyi teknik direktörü geldi. Ben Beşiktaş'ta çok durmam. Yani ütopik gelmesin. Neden Real Madrid olmasın? Neden Arsenal olmasın?
Hedefi varsa Avrupa istiyorsa hemen gitsin bence.
Yani sana bir şey söyleyeyim mi?
Hemen gitsin.
Avrupa'da en yüksek puan ortalamasına sahip 5 teknik direktörden birinden bahsediyorsun.
İstiyorsa yani. Evet. Evet. Şampiyonluk puanı.
Ve yani Sergen Yalçın yaptığı oyuncu değişiklikleriyle yani maçı zaten ortadaydı. Dedi ki dur şu ortadan alalım. Yaptı, Beşiktaş'a çevirdi.
Bu tarafa doğru.
Fatih Terim ne yaptı bu durumda? Babel'i aldı.
Doğru bir değişiklik.
Babel he?
Bence doğru bir değişiklik.
Şimdi Babel doğru gibi.
Doğru bence de doğru. İki teknik adam da yapılabilecek her şeyi yaptı bana göre.
Bak Babel doğru. Bence değil işte.
Hmm.
Çünkü neden? Emre Akbaba ne futbol oynuyor bu sene? Hiç. Kerem diye bir futbolcun var senin hızlı gidebilecek. Çünkü senin tek şansın ne kalmış?
Kontra.
Kontra. Atacaksın, Rıdvan'ın arkasından gidecek oyuncu.
Emre Kılınç sakat değilmiş şey. Cezalı değilmiş bu arada.
Aynen aynen.
Değildi.
Niye 11 başlamadı? O da 11 başlayabilirdi bence.
Şimdi ya şey işte orta sahayı daha dirençli tutmak adına.
Hmm.
Ama şu çok net gösterdi ki Beşiktaş maçı aslında Galatasaray'a en azından. Emre Akbaba, Emre Kılınç, Belhanda, Diagne, Şener, Saracchi, Etebo, Babel. Bak say say bitmiyor ya. Bunlar neden var abi? Bunlar Galatasaray'ın futbolcusu değil. Bak Emre Kılınç bu sene geldi. Söylüyorum değil. Değil abi. Galatasaray'ın böyle futbolcusu olmaz. Beşiktaş'ın, Fener'in olmaz. Maça giriyorsan değiştireceksin. Maçı değiştireceksin. İsteyeceksin formayı. Belhanda kafası rahat. Her hafta bende forma diyor.
Yani zaten benim yedeğim yok diyor.
Diagne diyor ki ben her hafta oynayacağım diyor. Bak kırmızı kart gördü. Ceza alır ki ben olsam 4 maç veririm federasyonun yerinde olsam. Galatasaray yönetimi yerinde olsam süresiz. Biter cezası, forvet yok, gene Diagne oynayacak.
Tabii.
Şimdi penaltı oluyor, Diagne vuruyor. Her şeyi Diagne.
Tabii canım, adam kendini yıldız zannediyor işte, ben bu takımın yıldızıyım diyor.
Bir şey daha söyleyeceğim. Çok konuştum, özür dilerim. Bizim Galatasaray Belhanda 4 senedir Galatasaray'da. Kornerlerde hep Belhanda kornerin başına gidiyor. Ya Belhanda neden bu topu hep ön direğe atıyorsun?
Mensah da öyle. Girdikten sonra bütün kornerler
Bak Mensah bu sene geldi. Bak Mensah'ı 3,5 sene daha böyle yapsın. O zaman anlarsın.
Ne kadar kötü bir korner kullanmak bu.
4 senedir bak 4 senedir 2 sene statta seni aktif izledim. Aktif izledim. Ya hep ön direğe açıyorsun. Ne var oğlum bu ön direkte? Ne diyorlar sana antrenmanda? Hep ön direğe mi aç? Bizim Gökhan Gönül'ümüz var da ben mi bilmiyorum?
Ya o ha onu diyecektim. Ha onu diyecektim.
Bir tane golümüz yok öyle ya.
Bu işte Gökhan Gönül'ün Türkiye'ye kazandırdığı çok kötü bir şey.
Ya bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Herkes bu taktiği deniyor ve kimse yapamıyor.
Evet herkes bunu yapıyor.
Derbilerin kilidi duran topla çözülür. Fenerbahçe sulu derbide ki en sevdiğim derbidir o benim. Öyle derbi severim yani.
Ben de öyle seviyorum.
Fenerbahçe bizi o maç 2-1 yendi. Gollere bak.
Tümer açtı, Lugano attı.
Lugano oldu.
Bitti. Derbileri duran top açar.
Evet. Ya derbilerde bak 3 tane çok önemli şey var.
Derbileri
Duran top, kırmızı kart, penaltı.
kırmızı kart,
Bu üçü
penaltı duran top oğlum işte.
hatta penaltı bak free kick gibi değil ama penaltı yani bu sonuçta.
Ha anladım.
<laughs> Gol gibi bir şey yani.
%80 gol yani. <laughs>
Anladın mı?
Yani
Bu üçü çok önemli derbilerde. Galatasaray bu hatalardan en büyüğünü yaptı mesela. Kırmızı
ya biz
Kırmızı kart.
kart olarak.
bak kırmızı kart hata.
Direkt sonucu etki.
Duran toplarda hiçbir etkinliğin yok. Senin 3 2 tane uzun adamın var.
Evet.
Luyindama, Marcao vurmuyor topa. Çünkü top gitmiyor, kafalarına gitmiyor abi. Emre Kılınç ya olsun olmasın bak 4 tane korner atmışsın.
Ama çok duran topluk bir pozisyon var mıydı? Hatırlamıyorum. Hı hı.
Birçok kez de frikik yakaladın, kullandın. Hiçbirini verimli kullanamazsan böyle göze çarpmaz. Yalandan luyindama, Marcao gidiyor ileri.
Hı.
Açıyor Belhanda ön direğe, koşuyorlar geri. Şimdi gelelim şeye, luyindama, Marcao kötü müydü, iyi miydi? Luyindama bence Galatasaray adına maçın en iyisiydi bak. En iyisiydi. Aboubakar gibi Beşiktaş'ın en önemli iki oyuncusundan birini kitledi.
Evet çok etkisizdi.
Nasıl söyleyeyim? Her kafa topuna vurdu. Her kafa topunda var. Hiçbir topta risk almadı. Her topu tak taca. Tam benim sevdiğim stoper. Risk yok. Karlı havada vurdu taca. Fakat şöyle bir durum var. Takım o kadar kötü ki Luyindama bir tane hata yapınca gol yiyorsun işte. Hem stoperliğin olayı bu. Yani stopersen maalesef yani
Yani 9 milyon euroya alındıysan o hatayı yapmayacaksın.
biz ya yapabiliyorsun.
O hata yapmayacaksın, evet.
Ramos da yapıyor bazen. Yani Ronaldinho maymun etti Ramos'u.
Ya bence
Hatırlıyorsun yani.
işte ilk o Ramos'un ilk çıktığı zamanlar sağ bekken falan verdiğin örnekler senin
Sağ bek.
Ya hayır.
çok garip bugün ya.
Hayır şöyle düşün bunu.
<laughs>
Yani stoper çalım yer hata yapar bu olur ama kurtaracak bir adam da lazım. Luyindama bak 80 dakika hatasız maç oynadı ya. 80 dakika.
Ya 67 değil mi? 67'de attılar golü ya. Kaçta attılar?
Hayır ne 67'si ya?
Kaçta attınız golü? Kırmızıdan 10 dakika sonra 10 dakika geçmeden gol geldi.
Evet, 60'ta kırmızı kart oldu galiba.
E tam 67'de mi ne gol oldu?
15-10 dakika sonra falan.
Ne 80 dakikası?
Ya işte ya tamam gole kadar sıfır hata maç oynadı.
Sana ben bunun örneğini şöyle vereyim. Demek ki Luyindama'nın kondisyonu oynayabilecek kondisyonu 60 dakika. Bundan 60 dakika faydalanabilmek bir teknik direktörün başarısı olmalı. Baktın orada o hatayı yapacak mı? Bunu öngörüp o adamı çıkaracaksın o zaman. Sen hiçbir maç oynatma.
Bence
Gel derbide ilk 11 başlat.
derbide ilk 11 oynamasının ben ya zaten tuttu bu taktik.
Tuttu.
Tutmadı değil Aboubakar'ı.
Tamam 60'tan sonra çıkaracaksın o zaman.
Bak Aboubakar'ı şöyle sana anlatayım neden Luyindama tuttu. Aboubakar hatırlıyor musun Tisserand'ı geçtiği pozisyonu?
Hmm. Lemos,
Aynı
Lemos, Lemos, Lemos.
Lemos. Lemos.
Lemos pardon. Aynısını Luyindama'ya yapmaya çalıştı.
Denedi, denedi evet.
Yemedi Luyindama.
Hı hı.
Çünkü geçemezsin Luyindama'yı öyle. Güçlü bir adam ama Donk'u geçebilirsin. Donk yavaş Luyindama'ya göre. Fatih Terim maç öncesi söyledi bunu.
Tamam ama bak.
Yani ben daha hızlı olduğu için ve Beşiktaş'ın bak Larin bakma sen Larin hızlı. Abu hızlı abi güçlü yıkamıyorsun Larin'i yani.
Larin hızlı değil ya. Güçlü de yani hızlı değil bence.
Ya fizik avantajı var ama mesela o golü atacaksın artık.
Ha şimdi
Yani o
tabii.
O golü <laughs> atacaksın yani.
Yani neyse.
Ama bak o gol olsaydı Marcao hakkında çok farklı şeyler konuşuyor olurduk bence.
Ya Marcao'ya ben dün seninle konuşurken söyledim tekrar söyleyeyim. Ya bak tamam ayağı çok iyidir. Güzel oyun kuruyordur. Tamam eyvallah da. Abi sürekli biz Marcao'nun oyun kurmasını bekliyorsak bu adamı biz çekelim ofansif orta sahaya. Orada oyun kursun bize. En azından ileride kaybetsin bunu. Sürekli geride top kaybettiği zaman bir yerde patlıyor. Luyindama da öyle.
evet evet.
Kondisyondan değil o.
Bence kondisyondan.
Şimdi ya
İkinci gole ne diyorsun ya? İkinci gole top buradan geliyor adamın önüne bıraktı.
ikinci gol. İkinci gol şaka gibi zaten. Şaka gibi %100 bir hata.
Yani o gücünün kalmaması işte o.
İşte çünkü şöyle düşün. Bütün bir maç sürekli Beşiktaş hücumcuları gelmiş. Taylan bakıyor. Taylan hiç yanından şey gibi gidiyorlar.
Taylan çok kötüydü.
Belhanda defansif anlamda yok. Arda abi.
Direksiyonu eline almıştı bugün ama kontrol <laughs> kullanıp kontrolü kaybetti galiba.
Yani bak Rosier'i bak Arda Turan çok değerli bir oyuncu ama Rosier'i geçiyor. Tamam mı? Rosier geliyor. Rosier'i bir daha geçiyor. Rosier bir daha geliyor. Ortada top oluyor. Rosier yerden kalkıp kapıya gidiyor. Arda Turan daha geliyor.
Ama Arda'nın o kıçı koyup da o topu saklaması falan dünya markası o konuda yani. Onu da yaptı birkaç pozisyonunu.
Ya yapar bunu. Zaten Arda o yüzden iyi bir futbolcu.
Hı hı.
Galatasaray'ın hala en etkili oyuncusu yani. Şu maçta gol atsa kim atardı?
Ben dedim işte daha önce konuştuğumuzda Arda'dan çekiniyorum hani diye.
Ya işte Diagne'yi gördün.
Bir de Babel dedim ama ben Babel'i hala herhalde Beşiktaş'taki Babel gibi zannediyorum.
Babel
Baba bitik biraz ya.
Öyle mi?
Babel bitti bitti. Babel hala YouTuber olmanın peşinde yani. Diyorum benim maç hakkındaki Beşiktaş yani lider oldu. Liderliğini devam ettirdi en azından. Yani 5 puan fark çok değil ama bu Galatasaray'a 5 puan da çok diyorum. Yani
Haftaya kimle oynuyorsunuz siz?
Nasıl yani?
Ya önümüzdeki maç hafta içi kimle oynuyorsunuz?
Denizli.
Yarın Denizli onu kazanır. Hafta sonu kimdi?
Sonra Malatya deplasmanı.
Malatya'da bir şey yok.
Ya diyorum ya işte bir iki hafta sonra çok acayip şeyler olabilir. Bir anda üçüncü biz olabiliriz. Galatasaray gelebilir.
Bak olur bunlar ama ışık
Onlar değişir.
Bak bu hafta...
Ha, ışık tamam o
ışık ışık.
Ha.
konuda evet.
Şimdi ben onu söyledim. Galatasaray'a 5 puan çok dedim.
Hmm.
Anladın mı ya bu kadronun
Ama Trabzon Başakşehir maçlarında iyiydi Galatasaray bence.
yani Başakşehir ikinci haftaydı. Yani anladın mı? Bunlar farklı.
Ben Trabzon maçını çok beğenmedim Galatasaray.
Trabzon maçında aynen
Gol
Öyle mi?
öyle.
olunca değişti maç.
Trabzon atamadı yani.
Evet.
Canini atamadı orada, atsa maç farklı noktaya gelirdi. Ama şöyle işte Fenerbahçe'ye bak gerideydi. Değil mi bizden? 4 puan gerideydi.
Hı hı.
Şu an 5 puan önde.
Hmm.
Bunu sadece şeyle açıklayamazsın. Yani ligde herkes herkesi yeniyor değil.
Ama şöyle
Fenerbahçe 5 maçtır yenilmiyor işte.
ama ondan öncesinde de Fenerbahçe Beşiktaş arasında çok büyük puan farkı vardı.
5 maç arka arkaya galibiyet bir anda Fener üste çekiyor.
8 maçta 7 galibiyeti var Beşiktaş'ın.
Aynen.
O arada kapattı farkı yani.
Fenerbahçe zaten o döneme kadar mağlubiyeti yoktu. Mağlubiyetsiz gidiyordu yani. Bir mağlubiyet alınca bir anda her hafta kaybetmeye başladı.
Hı hı.
4 hafta arka arkaya kaybetti.
Evet.
Yani bir hafta, bu hafta kazanıyor, haftaya kayıp kazanıyor kayıp. 4 maç böyle bir kaybetme serüveni vardı.
Evet.
Ondan sonra düzeldi tekrar, şu an yine kaybetmiyor. Tekrar yükselişe geçti yani.
Ya bir yerde bozulacak bu illaki. Ama şöyle bir durum var yani Galatasaray böyle giderse 2 hafta belki 6 puan alabilir, evet.
Yani tabii ki canım.
Yenebilir yani Denizli ile Malatya'yı. 6 puan gözü boyar. Sonra ikinci devre başlar. Hop Başakşehir'le oynarsın, yenilirsin. Bir bakmışsın Fener'le oynamışsın Kadıköy'de. Fener seni yenmiş, bir bakmışsın 12 puan fark olmuş.
Aynen öyle, hadi hoşça kal.
Geçmiş olsun seni.
Skordan, puandan bağımsız bir de Fatih Terim'le yönetim arasındaki problem şeyi belirleyecek. Ligin geri kalanını belirleyecek bana göre. Galatasaray
Ben Fatih
Galatasaray'da.
açısından.
Terim'in artık başkan olması gerektiğini düşünüyorum.
Öyle gözüküyor. Herkes onu söylüyor.
Başkan olsun çünkü teknik direktörlükte ya bak hafta içi çok şeydi. Fatih Terim'in çalıştığı tüm kulüpleri vermişler. Hepsinde başkanla problem.
Hepsinde evet. Ünal Aysal,
Fiorentina'da, Galatasaray, bak Fiorentina'da başkanla problem.
Milan'la.
Milan'da Abiler yedi onu.
Pirlo'yla problem.
Maldini abiler yedi biraz onu.
<laughs>
Nasıl söyleyeyim şimdi, Galatasaray'da her yönetimle problem.
Milli takımda 2016'da oyuncularla şeyle problem.
Demek ki abi burada şöyle bir durum var. Fatih Terim diyor ki tamam çok iyi bir teknik direktör, Türkiye'nin bir numarası gelmiş geçmiş. Evet ama şu an değil abi. O çünkü Sergen Yalçın'ın kadrosu daha kötü.
Daha kötü.
Bence de.
Ve Erol Bulut baktığın zaman çok kötü giden bir Fenerbahçe ayağa kaldırdı.
Erol Bulut taktisyen olarak gayet başarılı bence Erol Bulut.
Bak bu bir başarıdır. Bu bir başarıdır. Fakat Galatasaray'da Fatih Terim 3,5 yıldır var. Bu kadroda da çoğu oyuncuyu Fatih Terim aldırdı.
İşte orada biraz sıkıntı var.
Demek ki şunu düşünmek lazım.
Mesela Falcao'yu istedi mi? Diagne'yi istedi mi?
İstedi canım, şeyde canlı yayınlarda Falcao'yu istiyorum diye konuşuyordu.
Falcao'yu kim istemiyor dedi.
Öyle mi?
Tabii.
Şimdi şu var. Saracchi Neci. Saracchi Neci abi. Saracchi bek mi? Saracchi'yi oynatır mısın?
Ben ligin iyi beklerinden diyorum yine Saracchi için.
Kanka Saracchi sadece şeyde oynar. 3 defans oynuyorsan sol kanat 2, 3-5-2'de.
3-5-2'de onu söyledim ya, 3-4-3 oynuyorsan oynatırsın diye.
Evet. Yoksa oynatmazsın. Defansif hataları çok fazla Saracchi'nin.
Yani Beşiktaş'ın attığı golde Saracchi'nin Larin'e faulü var. Hiç anlamsız bir yerde faul yaptı yani. Anlamsız. Yaptığı dönüş Josef işte karıştı ortalık, vurdu, gol oldu.
Hmm.
Anlamsız bir faul. Baktığın zaman.
Evet, Saracchi defansif hataları çok fazla.
Yani kısacası Beşiktaş'ı tebrik ediyorum. Galatasaray adına derbide alınacak çok ders vardı. Fakat yani Diagne maçı değiştirdi. Montero da Beşiktaş'ın en iyi oyuncusuydu bence. Josef ve Montero.
Josef bence de. Atiba Josef belirledi bu maçı biraz.
Atiba o kadar iyi değildi sanki bu maç ya.
Öyle mi?
Atiba'lık bir maç değildi. Montero, bak Montero da Galatasaray'ın hücumlarını çok kitledi.
Ben yine çok beğendim Atiba'yı.
Araya girişi olsun, oyunu kuruşu olsun.
Vida'da sıkıntı var Vida'da.
Ama sıkıcı bir derbiydi bence.
Çok iğrenç bir derbiydi ya.
Görsel zevk olarak. Bir de son olarak bir şey daha söyleyeyim, çok özür dilerim. Derbinin saati 7.
Hı hı.
O gün akşam 7.30'da da Liverpool Manchester United maçı var.
Hmm.
Ya nasıl bir kafa bu ya?
Ben bir bilgisayardan şey açtım, Liverpool'u açtım, bir yerden de şey açtım
Niye?
Sen derbi şimdi Galatasaray Beşiktaş maçı Türkiye futbolunda bayram havası olur.
Galatasaray'ı.
3 maç var, 3 takım var zaten bayram olan.
Yani.
Senin bu maçı Avrupa'ya pazarlaman lazım.
Hmm.
Ya bu maçı çeksenize 4'e abi. 4'te oynatın. İnsanlar da, Avrupa'daki insanlar da Liverpool Manchester maçını izler. Senin maçını izlemez yani.
Aa tabii canım.
Ben bununla ilgili bir örnek vereyim o zaman size. Bundan 1,5 yıl önce mi ne Nihat Özdemir bir açıklama yaptı. Şey sormuştu bir gazeteci. Saat 4'te biz de İngiltere gibi 1.30'da 4'te maçlar oynayacak mıyız dedi. Büyük takımlar oynayacak mı dedi. Yayıncı kuruluş buna izin vermez dedi.
Hmm.
Demek ki bizim futbolumuzu yayıncı kuruluş yönetiyor.
Ratinglerle.
Yani evet, tamamen öyle.
Diyoruz. Birinci bölümü bitirdik. Beşiktaş Galatasaray maçına büyük bir yer ayırdık. İkinci bölümde Fenerbahçe ile
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
geliyoruz. Görüşürüz.